Kıymetli dostlar, herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Şu an bulunduğum yer e, Trondheim ile Stjørdal'ın arasında. Bu karşıda Trondheim yolu var. O arka tarafta ise Stjørdal kalıyor. Burası ise Hommelvik, Malvik tarafı. Bu gördüğümüz şu insanların gittiği yol aslında normalde eskiden Trondheim ile Stjørdal arasında, daha doğrusu Norveç'in kuzeyi ile güneyi arasındaki demir yolunun geçtiği yer. Şimdi yenisi yapıldığı için burası yürüme yolu olarak yapılmış. Ben şimdi oradan değil de şuradan bir tane e, patika yol varmış. O yolu size göstermek istiyorum. Biraz daha yukarıda, deniz seviyesinden biraz daha yukarıda ben onu göstermek istiyorum. Oranın bir özelliği varmış. Onu size oraya vardığım zaman bahsetmek istiyorum. Şimdi birlikte yola çıkmış olduk. Evet, bugün hava e, hafif parçalı bulutlu, ılık. E, ondan sonra iki Temmuz iki bin yirmi üç tarih. Buradan normalde bir tane patika yol varmış. Bakalım neler göreceğiz, hangi tür manzara göreceğiz. Evet, bazı yerlerde tren yolu direkt olarak şey olduğu için, denize sıfır olduğu için burayı insanların geçmesi için yapmışlar. Böyle bir yer. Bakın şurada hemen deniz manzarası. Böyle kıymetli dostlar. Biz ise şuradan devam edeceğiz. Evet, normalde kıymetli dostlar buradan gidildiği zaman yukarıda ana yol var. Norveç, yani kuzey güneyini bağlayan ana yol var. Stjørdal Trondheim arasındaki yol var. Oraya çıkılıyor. Ama biz misafirliğe geldiğimiz için buradan devam edeceğiz. Evden tarafa gideceğiz. Onu göstermiş olacağım ben size. Tekrardan geri yol aşağıya düşecekmiş. Beraber göreceğiz. Evet, böyle bakın. Olabildiğince dik bir yer burası bakın. Kıymetli dostlar. Neredeyse doksan derece dik yani. Evet.
Evet, bakın yukarısı da yine aynı şekilde olabildiğince dik bir arazi. Evet, bu arazinin özelliği kıymetli dostlar. Bu aşağıdaki yolun özelliği, buranın özelliği bin sekiz yüz elli dokuz yılında yapılmış. Tamamen insan gücüyle, insan emeğiyle kayalar kırılarak, taşlar kazılarak araziye şekil verilmiş. Tren yolu geçecek şekilde artı insanlar yürüyebilecek şekilde gibilerinden. Evet, bin sekiz yüz elli dokuz yılında yapılmış olan bir yerden gidiyoruz şimdi kıymetli dostlar. Manzaramız bu. Evet kıymetli dostlar, manzaramız bu. Ben ee, şurada bakın. Denizin şu anda şey dönemi, git dönemi. Gelgitin çekildiği dönemmiş. Evet. Evet, burası normalde e, Malavik Körfezi. Malvik Körfezi daha doğrusu. Bakın e, şeyde özel teknesiyle bu şekilde tur yapıyorlar. Aşağıda e, balık avlayanlar var. Burada balık avlama yeri varmış. Böyle bir arazi. Karşı tarafta böyle evler var, otoban var, tren yolu var. Böyle bakın şeyimiz burada. Teknemiz burada. Evet. Biz yolumuza devam edelim. Evet, insanların vakit geçirebileceği güzel yerlerden birisi burası. Aşağıda ailecek çocuklarıyla, ondan sonra köpeklerini gezdirenler var. Bisiklet sürenler var. Böyle güzel bir araziymiş burası kıymetli dostlar. Evet, ağaçlar olduğu gibi duruyor. Çünkü ekolojiyi bozmasın diye. Hello.
Evet, çevreye büyük önem veriyorlar. Bunlar Norveç'te büyük önem veriliyor. Ağaçlar kuruduğu zaman kesilmiyor. Ee, kolay kolay kesilecek araziler belli. Ondan sonra yıkıldığı zaman o ağaç oradan kaldırılmıyor. Çoğu yerde öylece duruyor. Böyle bir özelliği var kıymetli dostlar. Evet, bakın geçtiğimiz yer burası. Demir yolu hemen aşağıda. Bizim yolumuzsa yukarıda. Evet, biraz dikkatli yürümek gerekiyor icabında. Çünkü olabildiğince dik arazi. Onun için. Evet, burayı böyle iki katlı şeklinde bakın kıymetli dostlar. Aşağıya e, tren yolu geçecek şekilde yapmışlar. Burayı ise e, patika yol olarak yapmışlar. Bakın. Böyle bir manzara kıymetli dostlar. Evet, burası bir zamanlar çok işlek bir yer, bir yolmuş tren yolu olarak. Şimdi de aynı tabi ama o arka tarafta şey yapılınca, e, tünel yapılınca burası tabi atıl vaziyette kalmış. Sonra belediye tren yolunun üzerini kapatarak burayı yürüme yoluna dönüştürmüş. Dolayısıyla insanlar için hatta çevredeki kasabalardan gelip burada geziyorlarmış. Sadece bu Malavik'in değil. Evet, oturup dinlenebilirsiniz burada.
Evet, burası biraz dikleşiyor ama biz kısa yoldan gidelim. Evet, böyle bir manzara kıymetli dostlar. Evet, insanların genel olarak ekonomik durumları iyi ise ondan sonra insanların tabii ki psikolojik durumları da iyi oluyor diyebiliriz. Dolayısıyla psikolojik durumu iyileştirmek için de yine bu tip arazilerde gezmek gerçekten büyük katkısı oluyordur. Böyle orman içinde, temiz havada herhangi bir gürültü patırtı yok. Sadece kuş sesleri var. Onun için Norveç insanı tabii ki mutlu. Evet, Allah herkese nasip eylesin böyle güzel ortamı, böyle güzel mutlu olunabilecek ortamı. Ee, çölde bile olsak e, aslında mutluluk kendi elimizde, kendi düşüncelerimizde. Önemli olan sadece tabii ki böyle orman olması da gerekmiyor kıymetli dostlar. Önemli olan hadiselere bakışımız, olaylara bakışımız, bulunduğumuz çevreye bizim de katkımız ne? Sadece çevrenin bize katkısı değil, bizim çevreye katkımız ne? Çevreye, çevredeki insanlara. O da önemli tabii ki. Evet, Norveçler de bunun ikisini de hayata geçiriyorlar diyelim. Bakın. Orman böyle. Evet, şöyle bir gösterelim. Yolumuza devam edeceğiz. Evet, şeye tekrar geriye aşağı ineceğimiz yere az kaldı. Birazdan yola çıkacağız. Evet, buradan yine devam ediyor yukarıya ama biz şuradan hemen ana yola, şey, eski tren yoluna varan yere ineceğiz. Onun için buradan diyor, gidiyoruz.
Evet. Kıymetli dostlar. Geldik tekrardan geri eski şeye, tren yoluna. Evet, burası geldiğimiz taraf. Burası ise gideceğimiz taraf. Bu şekilde. Evet. Hello. Bakın normalde insanlar köpeklerini gezdiriyorlar. Tek başlarına geziyorlar. Bakın bu teyzeyi göstermek istiyorum ben. Ee, beli bükülmüş ama yine o da burada gezmeye çalışıyor. Hello. Evet kıymetli dostlar. Ee, Malvik sahilindeki o yürüme parkurundan, eski demir yolu, eski patika yoldan, bin sekiz yüz elli dokuzlu yıllardan kalma patika yoldan yaptığımız tren yo-, şey yolculuğunu, e, gezintimizi burada bitireceğim ama şuradaki sahile varıp oradan bitireyim kıymetli dostlar. Yeni videolarda inşallah görüşürüz. Hemen şuraya bir bakalım ondan sonra. Evet, artık bu sol taraftan evler başlıyor. Bu sağ tarafta da yine şeyler var. Ee, yazlıklar var. Hitta dedikleri yazlıklar var. Yazlıkların özelliği kıymetli dostlar, e, sürekli kalmaya izin verilmiyormuş. Onun için genelde imkan olanlar, e, eğer evi varsa, daha doğrusu yani yazlığı varsa gelip kalıyorlarmış. E, yazlığı olmayanlar icabında gelip kiralayabiliyorlarmış. Dolayısıyla böyle gelip üç gün, üç gün, beş gün gibilerinden kalıp ya da yaz boyunca kalıp gidebiliyorlar imiş. Evet bakın burada artık normalde evler başladı, müstakil evler. Buranın her evi zaten müstakil. Evet. Bizim gideceğimiz yer burası. Kıymetli dostlar. Evet, şeyimiz burası, manzaramız burası. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.